Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Türkmenler Derneği'ne yardım etmişler kardeşler. Zaten onlar sürekli yardım ediyorlar burada. Çadır şehirciğindeyiz. Halep kırsalında. Halep'ten çıkan, muhasaradan çıkan e, medenilerdir, insanlardır. Bunlara elbise, elbise paylandı. E, Allah razı olsun sizlerden. Zaten gıdadan da her zaman elhamdülillah yani sizin Türkmenler Derneğiniz ve onun bağışçıları yardım ediyor. Allah hepinizden razı olsun. Allah ecrinizi versin. Allah sizin malınıza ruzku bereket versin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
دور دور.
He maşallah maşallah. Şlanak. Şlanak. Kul elhamdülillah.
شلونك شلونك؟ قول الحمد لله.
Elhamdülillah. <laughs> Maşallah. Böyle böyle yaşayışta yaşıyorlar bakın. Bunlar Müslümanlardır. Şlanak.
قول الحمد لله.
Maşallah buna buna bak. Buna bak ya buna. <laughs> Maşallah maşallah. Selamun aleyküm. Şlanak.
قول الحمد لله.
Bakın bak. Ayakkabı seçmiş özüne. Yeni ayakkabılar. Maşallah maşallah. O şlanak.
قول الحمد لله.
Keyfek.
قول الحمد لله.
Ceyit. Buna bak buna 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 bak. Allahu Akbar. <laughs> Ağlama ağlama. Niye ağlıyorsun balaca? Ha, maşallah. Neyse yap ki, neyse yap ki.